Zatürrede iyileşme kişiden kişiye ve zatürrenin ağırlığına göre değişebilir. Ancak doğru adımlarla bu süreci biraz daha hızlandırabiliriz, iyileşme sürecini. En önemli şey istirahattir zatürrede. Reçetenin bir bölümünü antibiyotikler oluştururken bir bölümünde tam istirahat, yatak istirahati oluşturur. Çünkü vücut enfeksiyonla savaşırken enerjiye ihtiyaç duyar. Bu nedenle istirahat önemli. İkinci olarak düzenli ve iyi gıdalarla beslenme. C vitamininden zengin, proteinden zengin, liften zengin gıdalarla beslenme yine bağışıklık sistemini güçlendirerek iyileşmeyi hızlandırır. Bunun yanı sıra bol su içmek önemli. Çünkü bol su içerek balgamın daha kolay dışarı atılmasını ve akciğerin temizlenmesini kolaylaştırırız. Bunların dışında doktorunuzun yazdığı antibiyotiği eksiksiz ve zamanında kullanmanız çok önemli. Sigara içiyorsanız en azından bu süreç içinde sigara kullanmamanızı öneriyoruz. Çünkü bu zatürrenin iyileşmesini çok geciktiren bir faktör. Tamamen bırakmanız da sizin ileriki yaşamınız için çok daha fayda sağlayacaktır. Toparlayacak olursak yatak istirahati, tedavinin düzgün ve düzenli kullanılması, iyi beslenme, bol su içme ve sigaradan uzak durmayı sayabiliriz.